Oy bulut deli bulut da sardı dört yanımızı. Of ne çetin ayrılık da alacak canımızı. Of ne çetin ayrılık da alacak canımızı.
Şimdi yeşilin binbir tonunun başka bir hikayesindeyiz. Vaket'teyiz. Vaket, Şavşat'ın cenneti, incisi. Gökyüzüne bir adım kala bütün heybetiyle nasıl da yerleşmiş sığınağına. Ormanlardan kanat yapmış bir kartal misali zirvede. Haziranda yollara düşersin. Sırtları, ormanları, dereleri bir solukta geçince o bahar yelileri sarı buzmalı bir gelini andıran ihtişamıyla karşılar sizi. O zaman Vaket'i Vaket sakinlerinden dinleyelim bakalım.
Evet. Ee, Vaket öncelikle bir mezra ama elektrik muhabbeti için mahalle yapıldı. Yolu için orman yolu yapıldı. Sonuçta köyden daha çok rağbet gören yayla yeri. Geçmişte e, köyle asıl yükseklerde iki bin beş yüz rakımlardaki yayla arasında ara konak yeriydi. Yaklaşık yirmi yirmi beş gün köyde tarımsal zirai işler e, başlayınca o işlerle uğraşabilmek için hayvanlarını buraya getirirlerdi. Direkt yaylaya çıkarma şansları yoktu çünkü orada da henüz karlar tam erimemişti. Bu nedenle her bahar ve her güz kışa girerken veya yaza çıkarken burası bir ara konaktı. Şimdi de turistik bir mezra haline geldi. Bütün yatırımları buraya yapıyor insanlar. Havası güzel, suyu güzel, doğası güzel, dinlendirici. E, otantik güzelliği pek kalmadı ama yine de bilen biliyor, rahat eden ne diyor. Şahsen ben e, bütün emekli yatırımımı buraya yaptım. Emekli oldum. on beş yıl oldu. Ama rahat, sessiz, sakin bir huzur arıyor belli bir yaştan sonra insanlar. Onu da burada buluyorum.
Ne demiştik bu köyler için? Unutamazsınız yıllar geçse de ahşabın kokusunu, dokusunu. O yüzden her yaz çağırır sizi buralara. Yani görünen odur ki dönüşler ve dönüşümler başlamış bile.
Vaketimiz çok güzeldir. Ee, İlkbaharın, e, Haziran'ın on beşinde, onunda falan vakete geliyoruz. Vaket eski vaket değil ama yine de eski insanlarımız kalmadığı için yeni insanlarda işte yeni yerleşimler oldu. Bayağı bir kalabalıklaştık. Aslında çok güzel. Emekli olan geliyor buraya, yerleşiyor. Ee, ama e, biraz altyapı sorunumuz oluyor. Ee, ne bileyim, biz de emekli olduk. Eşimle geri döndük. Ee, iki yıldır burada kalıyorum. Seviyorum, vaketi seviyorum. Yani vaket denilince hayat deniliyor. Yani benim için bir hayat, yani büyük bir oksijen tüpü gibi bir şey. Nasıl söylesem, yani çocukluğum burada geçti. Çocuk arkadaşlarım, eski hayallerim, daha uzun bir yol kat ettik arada. Yaylalara doğru giderdik hayvanlarla. Gelirdik akşamları şenlikler yapardık arkadaşlarla. Tekrar dağılırdık. Akşam bir hayvanlarımızı kapatır, tekrar gece vakti saat bire ikiye kadar şenlik yapardık. Yani eski durumlar fazla yok. Yani benim e, yaşıtlarım geliyorlar, yad ediyoruz. Çok güzel oluyor ama yine de bütün emekli olup geri dönmelerini, kendi toprağımıza sahip çıkmalarını isterim.
Durmuş bir zamanın müebbet bekçisi Vaket. En çok duyduğumuz hey gidi eski günler diye başlamaz mı hikayeler? O kadar eskiye, dile, türkülere, yaylalarına bağlılar ki zaman ele avuca sığmaz olup gitse de çok da dert değil sanki. Bu yüzden içimiz rahat olsun. Vaket'i çok seven çocuklar var.
Vakit çok güzel. Vakit çok güzel.
Vaket çok güzel.
Güzel. Vaket çok güzel. Vakette inekler var, puçiler var, atlar. Neyse bir sürü şey var. O puçilerin kafasını böyle kaşıyın, mısır kabuğu verin yani. Mısırın etrafında hani bir şey var ya. Ondan verin, karpuz kabuğu falan verin. Çok güzel. Puçileri böyle kafasını kaşıyınca sizi yalayabilirler. Beni hep yalıyor mesela Altunay. Çok seviyorum puçileri.
Vaketin hangi açısına bakarsak bakalım, ormanına, çiçeğine, emeğine, geçmişine, yerel müziğine ki ne çok insan var hala devam ettiren akordeon sesini. Yani elde hep muhteşem bir miras var. İyi ki buradayız dedirten.
Burada iki mahalleye ayrılıyor. Burada herkes birbirini tanıyor, görüyor, yakınlaşıyor. Ne, ne bileyim işte burada daha rahat oluyor inekler için. İnekleri sabahtan salıyoruz, akşama geliyorlar. Hiç peşine gitmiyoruz ineklerin. Da da bir tane olan gene <laughs> beraber indik buraya. Kimse de yok. Kapıları açtık, acıdık. Aşağıdan ekmek getirdi Şakir abim bana ekmek getirdi. Bize ki ekmek yesinler de. Gece git diyor. Biz de burada kaldık işte yaylada kar yağdı indik aşağı. Ne yapacağız? Eski zamanda çok zordu.
Eski zamanda çok zordu. Güzel olan da oydu diye de anlatılmıyor mu hikayeler?
beş altı Haziran'da vakit მივიბარგოდით, ერთ თვე დავრჩებოდით, ondan sonra yaylaşi წევიდოდით. beş altı yedi Temmuz'da yaylaşi წევიდოდით, იქაც ორ თვე, ორ ნახევარ თვე დავდგებოდით. ჩვენ მემთევრი არ გვყავდა, იაილაში სახლი არ გვქონდა. მეზობლების დესტეილე ჩომას გვიწელევდნენ. İşte yayliden წამოსვით რომ მოვიდოდა, ჩამოვიდოდით აქა კიდევ აქედანაც გომოშინია. ერთ კვირა კიდევ აქ ვიქნებოდით ერთ თვე, yani bir ay. Ekim'in onunda წევიბარგოდით ქომოში.
Şimdi çoğaldı evler. Eski zamanda yapmak, böyle evler yapmak yok idi. Fakirlik var idi. Gurbetçilik yok idi. Zahmetler çekiyorduk. Kazıyorduk, koşuyorduk, ekiyorduk. Şimdi hiçbir şey yapmıyoruz daha. Hepsi efendi oldu, hanım oldu. İşte geçinip gidiyoruz. Ne bileyim işte hepsine selam söylüyorum.
Tilyam deraliya, hiç bilmem neraliya, yüzüme ne bakarsın, yürekte yaralıya. Kendi içim, kendin içim. Kocaldım burada bak, kimse <laughs> ihtiyar oldum.
Ben Erol Alkan. Ben bu vakette doğdum, büyüdüm. Ee, yirmi yaşına kadar burada yaşadık. Ee, Gençliğimiz burada geçti. Güzel yıllar geçti. O zaman e, daha kalabalıktı gençlik. E, sonra tabii herkes bir köşeye düştük. Gurbetlik. E, burası e, o kalabalığı doyurmadı tabii. E, ben e, Bursa'ya gittim. Bursa'ya yerleştim. E, müziğe orada devam ettim. Daha çok işte gruplarla, e, işte konservatuvar hayatım orada oldu daha sonra. Ama buranın özlemini hiç unutamadık. Ve e, yazdığım türkülerde e, genelde hep memlekette ilgili oldu yine. Çünkü ben e, yöreden hiç kopamadım.
Şu vakit açıksaydım da Boselta'ya baksaydım, vakitin sularından da doya doya içsaydım. Vakitin sularından da son olarak içsaydım. Vakit avel gameşi da kolopayım konda xelşi. Şen rom vakit
Ari kalda demirlen da tuvalepşi. Şenrom vaketari kalda demirlen da tuvalepşi. Şu vaketin duzları da nazlı olur kızları. Ben yarima söz verdim da geleceğim yazları. Ben anama söz verdim da geleceğim yazları. E, bu Cinçar türküsü, bu e, bunun söz müziği bana ait. Benim annem e, şaşırtlık yapardı. Yani memtevri. Yıllarca e, yaylada geçti ömrü. E, biz şimdi e, tabii yaylacılık yavaş yavaş yok oldu. O garipleşti oralar. Biz yayla ziyarete gittik. Z- e, ziyarete gittiğimde e, cinçarlar büyümüş. Cinçar. Tabii büyük bir zahmetlerle eve girdik. E, orada annem aklıma geldi işte. E, annem dedim karşılarda olsaydı. Bu şarkıyı orada yazdım. Bizim yayla düzünü, cincar sarmış yüzünü, çok aradım anamı, bulamadım yüzünü. Bizim yayla düzünü, cincar sarmış yüzünü. Bizim yayla düzünü, cincar sarmış yüzünü. Çok aradım anamı, bulamadım izini. Çok aradım anamı, bulamadım izini.
O yayla güzel yayla, anam buradan geçti mi? O yayla güzel yayla, anam buradan geçti mi? Soğuk soğuk suyundan avuç avuç içti mi? Soğuk soğuk suyundan avuç avuç içti mi?